Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte yeni oyun Squad Busters oynayacağız. Aslında çok da yeni değil. 29 Mayıs'ta çıktı. Biliyorsunuz. Belki bilmeyenleriniz vardır diye size taktik vereceğiz. Öğreteceğiz oyunu. Ve bu şekilde ilerlemenizi daha da fazla yapabilirsiniz. Daha da hızlı ilerleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, biz geçenlerde Muhsin Alper'in önerisi üzerine oynadık. Çok beğendim. Çok eğlenceli. İstersen oyuna geçelim. Oyna diyorum yavrum.
Tamam de. Hazırsın zaten. Tamam. Şimdi başlatıyorum.
Tamam.
Önce oyun içi birkaç taktik verelim. Şimdi biz gruptan birbirlerimize girdik arkadaşlar.
Evet.
Tamam. Baştan şimdi de karakter seçmemizi istiyor. Seçtim. Şimdi durdurarak ateş ediyoruz.
Ben El Primo'yu mu seçeyim?
Bota basınca ateşimiz hızlanıyor ve daha da hızlı gidiyoruz.
Ben El Primo'yu mu seçeyim, Colt'u mu seçeyim?
Colt.
Colt'u seçtim. Evet, başladım. Arkadaşlar altınlar, maltınlar ne bulursanız alıyorsunuz. Altınları alalım, ayakkabı takalım.
Arkadaşlar bir de füzyon var. Füzyon ise 3 karakterin, bir tane karakterin 3 tane olunca onlar birleşiyor. Öyle oluyor.
Ve bu şekilde daha güçlü oluyorsun.
Daha da büyüyor ve daha da güçlü oluyor.
Abi altın bulmamız lazım ya.
Arkadaşlar başka ne söyleyeyim?
Oğlum benim peşime düşmanlar takıldı. Oğlum altın altın bulamadım. Her taraftan bize saldırıyorlar ya. Kaç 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 sana.
Bir de direkt ağaçları kırabiliyor.
Tavuklar bile benim peşime düştü.
Sadece direkt ağaçları kırabiliyor.
Tavuklar bile benim peşime düştü.
Ha? Heydey'deki tavuk mu? Baba bende de 2 tane tavuk var. Heydey'in tavuğu.
Bak ben şuradan geçeceğim ya, ne olursa olsun.
Bir de arkadaşlar şeyler var. Neydi?
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Özel güçler var. Süper güç gibi.
Hadi gelin lan, sizle bir savaşalım.
Ne patlatıyorsunuz lan? Bende 3 tane okçu kraliçe var. 2 tane füzyonlanmış, bir tane füzyonlanmamış okçu kraliçe var lan bende. Aha da birinciyim. Bombam var. Al sana bombe.
Şöyle alalım.
Abi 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 gitme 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 gitme, kaç oradan.
Şöyle iyidir.
Şurada bir abi.
Bir de oyunda büyüler var arkadaşlar. Büyüleri yerlerde vurabilirsiniz.
Of of, Muhsin Alper, Muhsin Alper bir tanesi füzyon geçirdi.
Bu arada sarmaşıklardan bırak.
Oh.
Baba sen öldün şu an.
Aa, beni öldürdüler, beni öldürdüler.
Beni izle.
Hemen arkadaşlar aşağıdan izleye tıklıyoruz.
Beni izle beni.
Muhsin Alper'i buluyoruz. Muhsin Alper, Muhsin Alper, Muhsin Alper. Evet.
3 tane füzyonlanmış sıhhiyetim var. Şuradaki sandığı da açalım. Okçu kraliçe. Aha, elmas madeni açıldı.
Elmas madenine dayanamaz Muhsin Alper.
Burada bir bombamız var. Al sana bomba.
Hadi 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 hadi.
Elmas madeninin etrafını alınca neredeyse oyunu kazanıyorsunuz. Çünkü elmas madeninden çok şey çıkıyor. Elmas çıkıyor. Ben şimdi biraz girdim.
Muhsin Alper vallahi bütün madeni
Bu.
hepsini yiyor. Of aman tanrım, çok büyük bir mücadele. Lan ne oluyor? Daha saldır Muhsin Alper.
Tamam, saldırdım. Gelsene lan. Ne kaçıyorsun?
Oh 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 oğlum oğlum oğlum.
Ne kaçıyorsun lan? Tamam.
Haydi 5. oldu.
5. olduk.
Ben de 9. oldum. Ama güzeldi, çok eğlenceliydi.
Evet. Senin de Arap biri midir, Japon biri midir? O öldürmüş. Sandık al baba. Şimdi sandıkta star hediyesi gibi düşünebilirsiniz.
Birkaç defa bastığınızda üzerine El Primo'dan 9 tane verdi. Doğru mu?
Bana ondan vermedi. Bana mesela bir de sol alta tıkla. Sol alta tıkla.
Takım yolculuğu.
Evet. Bak orayı da kupa yolu gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Ha, zaten almışım. Almışım. Daha ulaşamamışım. Şuradan geri yapıyoruz.
Evet.
Takıma bir bakalım. Takımda yapacak bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam.
Tamam. Bir de oyunda görevler var. Altta kitap var ya. Orada görevleri kazandığınızda oradan basıyoruz. Al diyoruz. Oradan sonra alttaki şey de oluyor işte.
Bir de Supercell ID'ye bağlayabilirsiniz. Supercell ID'ye bağlayınca Okçu Kraliçe veriyor. Bir de savaşçılarınızı yükseltebilirsiniz. Bu arada Supercell ID nasıl bağlanıyor? Sağ üstte tıklayın, oradan Supercell ID butonuna basın, oradan bağlanabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar, şu an şuradan sağ üst tarafta bulunan 3 noktaya bastığınızda burada mesela benim şeyim gözüküyor.
E-postanızı girip.
Burada ID'yi bağla diyorsun. Sonra mail adresinizi yazdığınızda size bir kod geliyor. Kodu girdiğinizde Supercell ID'ye bağlanmış oluyorsunuz. Evet Muhsin Alper, şimdilik bu videoyu burada bitirelim. Yeni videoya geçelim.
Yok, daha söyleyeceğimiz şeyler var.
Pardon, pardon canım. Evet.
Şimdi takıma gelip oradan savaş yükseltebilirsiniz. Mesela sana 9 tane El Primo çıkmış ya.
Evet.
10 tane El Primo olunca evrimleştirebiliyorsun. Evrimleştirince daha da büyüyor karakterin ve daha da
Şu an açtım. Şu an evet. Şu an El Primo'larımı açtım. 10 bölü 10 diyor. Yani 10 tane olduğunu görüyorum. Basıyorum. Evrimleştir diyorum.
evrimleştirebiliyorsun.
10 tanesi toplandı ve bir tane El Primo'muz gerçekleşti. Tamam diyorum. Evet.
Gitgide daha da büyüyor.
Gitgide büyüyor.
Bebeklikten çıkıyor.
Çok da güzel oluyor.
Sıradan klasik, ay, bebek, klasik, süper ve ultra var. Bütün hepsinde.
Evet.
Bir de oyunda sandıklar var. Sandıkları açınca galiba anlatmışsın bunu ya.
Evet, onu anlatmıştık.
Şey gibi. Evet. Diğer oyunlarda belki de devam daha fazla şeyler anlatabiliriz.
Bizi takip ederseniz biz oynadığımız oyunların iyi ve kötü yönlerini arkadaşlarımızla paylaşıyoruz ve tecrübe sahibi ediyoruz.
Şimdi, evet. Şimdi bir el daha oynayalım.
Evet.
Sonra kapatalım istersen.
Evet.
Birlikte nasıl oynuyoruz diye sorarsanız grup diyorsun. Ama önce arkadaşlardan arkadaşını ekliyorsun. Sonra gruba giriyorsun. Oradan grup kur diyorsun. Sonra oradan arkadaşını çağırıyorsun. Oyun, ikimiz de oynaya basınca hazır olunca başlıyor.
Evet. Şimdi aynen o şekilde.
Oluyor.
Ben oynaya basıyorum yavrum.
Tamam. Baba sen zaten hazırsın.
Ben her zaman hazırım.
Şimdi Evet.
Tehlikeli Vadi Pinyata Partisi.
Tehlikeli Vadi Pinyata Partisi. Pinyata Partisi'nde her yerden pinyata var. Kırınca elmas falan filan veriyor. Bu hiç oynamadım ya. Yeni çıktı bu oda.
Evet, hadi bakalım. Ben neyi seçeyim? Aa, bir tane şey gelmiş. 1300 can var, cim var.
Birinciyim şu an. Pinyatalardan güzel şeyler çıkıyor.
Greg mi seçeyim? Goblin mi seçeyim? Koltuğu.
Grek Grek. Grek Grek.
Greg, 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 Greg.
Grek. Baba Grek ağaçları kesebiliyor. Bunu söylememiştik.
Oha. Tamam babacığım. Aha, bir tane daha geldi.
Ağaçları kesebilen ilk
Ben aha yanıma bir tane eleman aldım. Gidelim karşıya geçelim.
Koş alalım buradan.
Pinyataları öldürelim. Bunların hepsini... Lan ben ne zaman ölmedim lan. Ölmedim oğlum. Hayırdır lan, bizi ölmüş gibi gösteriyorsunuz. Sadece bayılmıştım.
Ben kaç
Bunları alalım. Şunlara da alalım. Şunlara da alalım.
şu an?
Alalım da alalım. Hadi oğlum, hepsini istiyorum. Evet. Ha, şurada bir tane beşlik bir sandık. Dayanamam. Henüz tavuk, evet, tavuk açılmadı. Tamam tamam tamam. Hadi ne yapıyorsun? Çık oradan. Oğlum bir şey oldu. Muhsin Alper.
İkinciyim şu an.
Oğlum bir şey oldu, ben gidemiyorum, hareket edemiyorum.
He. Bilmiyorum ki.
Beni öldürdü, beni öldürdü, beni öldürdü. Videodan izlersin, bir yanlış bir şey yaptım. Seni izleyeyim hemen hemen hemen.
Tamam.
Muhsin Alper'i izliyorum.
Benim izle.
3 tane tavuk.
Şimdi adama bir bomba. Al sana bomba lan.
Oo, aman tanrım. Hallet, hepsini hallet. Hepsini ölüm.
Tamam.
Hadi. Oo, oo, oo. Daldan dala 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 dala. Oğlum bu nasıl bir oynamadı? Oğlum sol tarafta altınlar vardı.
Geliyor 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 geliyor.
Sol
Bombacı mülayim, al sana bomba.
bombacı mülayim. Aman hadi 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 hadi.
Goblin ala.
Muhsin Alper.
Adamlar öldü da.
Baba öldürmeye devam. Robotlara girme girme, çık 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 çık. Çoluk çocuk ezildi oralarda. Hemen onu biraz kır, altın altın bir şeyler al. Oğlum robot abi sen ne yapıyorsun burada?
Baba iki atışta bitiyor pinyatalar.
Ha, Doğu yakasının çetesi gibisin lan. Oo, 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 oo. Büyük bir savaş, büyük bir savaş. Hadi oğlum, hadi canım oğlum. Hadi yavrum, hadi, hadi oğlum. Oğlum, oğlum.
Öldük.
Öldün mü?
Evet.
İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum, böyle bir şey yok. Gerçekten inanamıyorum.
6. olduk. Şimdi arkadaşlar normalde benim 80-90 tane vardı. Ben ölmeseydim belki ikinci olurdum.
Ama savaşmak da zorundaydın yani. Savaştım ve olmadı.
Evet.
Ama bence çok güzel oynadın ya. Ben seni izlerken çok zevk aldım.
Evet. Tamam, sandıkımızı açalım.
Tebrik ediyorum. İzlemeyi durduralım.
Sakın baba.
İleri gidelim. Evet yavrum.
Altınla bir de arkadaşlar altında gösterilen hiçbir şeye tıklamayın. Çünkü altın çok önemli.
Evet. Greg'den bana 4 tane Greg vermiş.
Bunu
Hayırlı uğurlu olsun.
belki füzyonlayabilirsin. Ne füzyonu lan? Büyütebilirsin. Neydi lan? Büyütünce tamam, ben şu kupa yoluna benzer yerde şeyimi aldım. Şimdi takımdan birini yükseltebiliyor muyum? Yok.
Aynen.
Tamam arkadaşlar, isterseniz videoyu bitirelim. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.